Bu hikayeden e, fayda bulacağını düşünüyorum. O nedenle e, paylaşmak istedim. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben e, sınavı kazanıp memur olduktan itibaren çalışmaya başladığımda eşim beni getiriyor götürüyor. Şimdi de halen sağ olsun getirip götürüyor. E, bağımsız hareketim malumunuz üzerine hayat şartlarının ve dışarının bize uygun olmaması nedeniyle e, düşer bir tarafımı kırarsam bu sefer yatağa bağımlı kalır, aileme ve kendime daha çok eziyetim olursa diyerekten e, çok tam anlamıyla gerçekleştiremiyoruz. Bazen cesaret geliyor, yapıyoruz, e, bildiğimiz yerlerde rahat hareket ediyoruz gibi ama tam anlamıyla e, benim diyen insan bile tam bir bağımsız harekete maalesef bu şartlarda kavuşmuş sayılmaz. Böyle bir e, <laughs> nasihat var. Laftan sonra geçiyorum anlatımıma. Kazandık, getiriyor götürüyor İsa Bey. E, çocuklar da o zaman yanımızdalardı. Ama bir gün geldi. Akşam işten çıkacağım. İsa Bey şehir dışına gitmişti. Yetişeceğini düşünüyorduk ama e, bir terslik oldu. E, geç bir saate kaldı. Tam hatırlamıyorum neden olduğunu. Çocuklar da okul çıkış saatlerine mi denk gelmedi yoksa başka bir şey mi oldu? Tek başıma kaldım. İşten çıkacağım. Allah'ım eve ben nasıl gideceğim diye düşünüyorum. Hemen telefonda en yakın e, komşum diye düşündüm. Apartmanda sevdiğim, saydığım bir büyüğümü aradım. Yani büyüğüm olarak da hareketli, sağlıklı bir insan. Dedim böyle böyle Esin abla, e, ben e, İsa Bey'i alamayacak, okulda kaldım, mesai bitiyor. E, o zaman kış şartlarıydı da herhalde. Karanlık da çökecek. E, zahmet olmazsa beni almaya gelebilir misin dedim. Kadıncağız tamam dedi, almaya geldi. Sonra bir gün kahve içiyoruz. Dedi Ümran ben sana bir şey anlatacağım ama beni yanlış anlamayacaksın. Canım dedi, biz seni gerçekten evladımız da yerine koyuyoruz. Başımızın üstünde yerin var. Ama dedi bir gün gelecek, ben de müsait olmadığım zaman olacak veya araman gereken insanlar aramak istemeyeceksin. Çaresiz kaldığını düşüneceksin. Bak ben dedi yaşlıyım, engelli değilim. Ama dedi çoluğuma çocuğuma Ayaklarım sağlam basmasına rağmen eziyet edemem. E, beni al gel e, diyeceğim zaman onların da bir hayatı var. İşte müsait olamazlar. Sonra üzülürler. Ben de üzülürüm, çocuklarım beni almaya gelmedi. İşte bana vakit ayırmıyorlar gibi bir psikolojiye kapılabilirim diye dedi. Biz dedi apartmanda birkaç arkadaşla dedi bir tane taksi beyledik dedi. Sen de dedi bir tane taksi beyle. Böyle çok sıkıştığın, hiç kimseyi bulamadığın anlarda taksiyi dedi çağır. Gelsin alsın seni kapına kadar bırakır. Apartmana kadar bırakır. Elinden geleni de yapacağını düşünüyorum dedi. Böyle bir çalışma yap dedi. İnanın arkadaşlar o gün bugündür ben ne olursa olsun canlı bastonda kullanıyorum. Sırası geldi mi? Ee, bazı konumlarda kendimde hareket etmeye çalışıyorum. Sırası geldi mi ailemle hareket etmeye çalışıyorum. Ha, lakin e, hiç kimsenin olamayacağı bir konum olabiliyor. O yüzden ben bu öğüde uyarak inanın özel hayatımda çok rahat ettim. Sıkıştığım zaman çağırıyorum taksiyi, gidiyorum. Bir saatlik de böyle olsa dönüşte gene çağırıyorum. Tabii ki bu ekonomik bir özgürlükle de belki ilgili bir şey diye düşünürsünüz ama biz hepimiz bu türlü şeyleri bağımsız harekette, telefon okumada, işte paylaşım yapmada, şunda bunda, evdeki eşyalarla ilgili çamaşır makinesi mesela konuşan değil, şunun renklerine bak diye çağırıyoruz. İş, inanın iş buyurmak, iş yapmaktan daha zordur. Yani bana öyle gelir, herkese de öyle gelir. Bu nedenle böyle bir başından geçen gerçekten e, benim gibi komşumun da bana e, söylemiş olduğu bir, vermiş olduğu bir akıl e, gerçekten benim hayatıma bir sürü kolaylık sağladı.